Astımı konuşacaktık.
Evet.
Astım kürünüzle devam edelim mi hocam?
Tabii. Şimdi bakın.
Siz tarif edin, ben yapayım.
Şöyle burada kullanacağınız üç tane malzeme var.
Hı hı.
Bir, sinirli ot. İki, kekik.
Sinirli ot.
Sinirli ot ve kekik.
Şu sinirli otu bir göstereyim izleyicilerimize. Neden sinirli ot demişler ki bunu hocam? Sinirli.
Sinirli. Evet, yapraklarında ki sinirler fazla olsa gerek.
Allah Allah.
Yani damar diyelim, sinir demeyelim de ona halk sinir diyor işte.
Evet, kekiğe benziyor ama
Dolayısıyla oradan o şekilde isim takmış olabilirler.
kalmış. Peki, sinirli ot.
Olabilirler. Evet, sinirli ot ve kekik.
Onun dışında kekik.
Yalnız böyle açıkta beklemiş kekiği kullanmıyorsunuz. Taze poşet açacaksınız. Çünkü bütün uçucu yağları uçuyor. O zaman faydası yok. Evet. Bir tatlı kaşığı sinirli ot, bir tatlı kaşığı kekik.
Sinirli ot, kekik.
Bunu beraberce bardağa koyuyorsunuz ve beş altı dakika kaynatıyorsunuz. Bir sabah bir akşam bunu içebilirsiniz. Sabah kahvaltısında ve akşam yatmadan da ne yapıyorsunuz? Birer tatlı kaşığı keçi boynuzu pekmezi. Özellikle çocuklarınızda, küçük çocuklarda astım, alerjik astım varsa keçi boynuzu pekmezi bulunmaz bir nimettir.
Keçi boynuzu pekmezini de lütfen hocam.
Tekrar söylüyorum Zahide Hanım. Bakın, insanlığın geleceğini ilgilendiren iki tane ağaç var. Bunun kıymetini çok iyi bilmemiz lazım.
Hangi ağaçlar?
Bunlardan bir tanesi keçi boynuzu, ikincisi ise beyaz dut.
Hmm.
Beyaz dut.
Hmm.
Bulunmaz iki nimettir bu.
Dut zamanı dut yiyin, keçi boynuzunu da elinizden düşürmeyin.
Evet. Yaprağından meyvesine kadar beyaz dutun yaprakları mesela şeker hastalarında yara açılır ellerinde, ayaklarda.
Evet, ayaklarda.
Evet, dut yaprağı bulunmaz bir nimettir.
Allah Allah.
Kaynatıp onunla pansuman yapacaksınız. Evet.
Muhteşem. Peki hocam, diğer kürünüz de burada oldu. Onu da şu, eğer arzu ediyorsanız sigarayı bırakmayı.
Tamam, onu bardağa dökeceksiniz. Evet. Bardağa dökün, masanızda dursun. Canınız sigara çekti miydi bundan bir yudum alacaksınız. Ağzınızda birkaç saniye bekletip yutun. Anında sigara ihtiyacınız geçecektir.
Allah Allah.
Evet, böyle bir şey.
İçinde ne vardı bunun?
Böyle böyle. E siz bir bardaktan fazla almışsınız da ondan. Fark etmez.
Ha, biraz ama
Ya her gün taze hazırlayacaksınız. iki üç günlük hazırlamayın, bozulur. Onu da söyleyeyim. Ya bazen diyorlar ki hocam bir haftalık hazırlayalım. İşte dolaptan alır alır koyarız filan. Yok öyle şey. Her gün taze hazırlanacak.
her gün taze taze yapacağız.
Evet.
Peki.
Şimdi astım kürü için.
Astım kürünü de yapayım hocam. O ocağı değiştirdik değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bir sıkıntı yok değil mi? Değişti. Hah. Ay, şimdi önce sıcak suyumu koyuyorum. Zaten sıcaktı.
Evet.
Bir bardağa geçti az önce, biraz daha az koy. Ben görünsün diye hocam biraz daha yapayım da yani izleyici görsün diye. Yoksa az kalıyor içinde.
Yani yüz elli mililitre alacaksınız. Siz neredeyse yarım litre aldınız görünsün diye, tamam.
Görünsün diye hocam. Çok dibinde kalmasın.
Evet.
Sinirli ottan koyuyorum.
Tepeleme çok güzel.
Tepeleme o zaman. Ha, biraz daha koyayım mı? Yeter mi?
O kafi efendim.
Peki. Ve astım için yapıyoruz bu kürü.
Bir de kekik.
Bir de kekik.
Poşeti yeni açılmış kekik. Dağ kekiği veya zahter bu anlamda.
Hmm.
Bunu karıştırıyorsunuz bir kere ve beş dakika kısık ateşte ocakta kaynatıyorsunuz. Bir sabah bir akşam bunu içiyorsunuz.
Astımı olanlar.
Bu sinirli ot var ya Zahide Hanım, onun yeni bir özelliğini buldum.
Evet hocam.
İnşallah e, Ramazan bayramı sonrası tamamlamış olacağım.
O zaman yeni sezonda duyarız inşallah.
Yani nasıl bir mucize, nasıl bir mucize. Neyi nerede kullanacağınızı bileceksiniz. Yani bütün bu iş böyle.
Peki hocam, bir tarafta aman bana söyleyin de çığlık çığlığa söylemeyin, korkutuyorsunuz beni. Sakince oldu galiba falan <laughs> deyin. Ee, bir haberimiz var hocam.